Tamam, başlattım bak şimdi. Bir viraj diyoruz, bir kavşak diyoruz, tamam mı? Bu üç tane yola ayrıldığında burası kavşak oluyor. Böyle iki tane yol dediğinde viraj diyoruz. Virajda seri bağlanıyor. Kavşakta paralel bağlanıyor. Buraya bir tane harf koymamız gerekiyor. Ama buraya harf koymuyoruz çünkü aslında çok basit bir yöntemi var bunların. Burası viraj değil mi bak? Burası viraj. Bunları topluyoruz. Bunlar seri bağlı oluyor artık. Bunları topluyorsun. Kaç çıkıyor burası? 12. 12. Burası 12 çıkınca ne oluyor? Buna paralel oluyor değil mi? O zaman bunları çarp bölü topla yapıyorsun. 12 4 ile çarparsak kaç olur amına koyayım? Kaç oluyor lan? 48 oluyor. 48. 48'i de 16'ya böl. Böl lan böl amına koyayım, gözün atmasın.
Böyle ne yapıyor ya?
Kaç çıkıyor? 16 32 48. 16 32 48 3 çıkıyor. Burası artık 3. Bu artık 3 oldu. Burayı siliyoruz. Buralar full karala buraları amına koyayım. Buraları siliyoruz. Orası artık 3. Şimdi buraya gel. Burası artık yok. Bu devrenin burası yok. Burayı 3 bulduk. Şimdi burayı topla. Yine aynı yöntem yapıyoruz. 3 3 6. 6 6 12. 12 12. Burada da yine 4 var. 12 çarpı 4 yapıyoruz yine. 48. Yine 48. 16'ya <clears throat> bölüyorsun. 3 çıkıyor. Burası da 3 artık. E zaten buralarda amına koyayım seri bağlı. 6 3 3 topla eşittir 12 cevap. Eyvallah.
Vur.